Tank şampiyon yoksa ultisi biraz işlevsiz kalabiliyor sadece ama bu maç özelinde Aatrox hiç fena bir hedef değil.
Evet ve mücadeleye geçme zamanımız geldi artık. Papara SuperMassive Akademi, Team Aurora Akademi'ye karşı seçim yasaklamalar tamamlandı. Maç başlıyor. Bu arada şimdi orada yirmi dört agresif bir oyun. Çok da güzel bir sıçra geldi B-Plush'tan. Arkadan Fener de geliyor.
Işından.
Işından geldi şimdi buraya yüz on üç bu sefer alabilir o skoru. Sıçra kullandı bu noktada yirmi dört. B-Plush ilk kan olacak ve skoru alanda Coldra oldu. yirmi dörtte Stalker oradan çıkmayı başaracaklar ama ilk kanı alan Sup oluyor. Sup oldukça iyi bir takım oyunu oynadı bu noktada ve skoru da almayı başardı.
Evet ve sıçralar gitti alt koridorda. Sıçralar olmadığı süre boyunca avantajlı taraf Supermassive olacak çünkü
O yirmi dörtten bu arada agresif bir oyun. Bir an ileri çıktı.
yüz on üç.
Hasar yardımı da Coldra'dan gelecek. Güzel bir hasar yardımı, kaliteli. O yardım olmasa yüz on üç alamazdı bu ejderi bu arada.
Tabii.
Yani çok kritik. Coldra'nın bu noktada yaptığı bu kritik hamle ejderi getirdi Papara Supermassive'e. Stalker şu an altıncı seviye, Aatrox yaklaşırsa orada ultisini kullanabilir. Güzel çekti ultiyi Bendix. Yalnız zor durumda kalabilirler şimdi.
Yalnız burada Asteroid güzel yemliyor şu ana kadar ama
İlk ultiyi kullandı. Şimdi Skewer'ın üzerine gidiyor. İkinci ultiyi de kullandı.
manası yok.
Stalker geldi. Stalker da ultisini kullandı. Skewer buradan çıkabilecek gibi duruyor.
Mana yok.
Skewer çok rahat çıktı buradan.
Skewer çıkmadı.
Hatta Stalker, Stalker'ı da alacak. İsmini de söyleyemedim.
İkisini de alacak galiba.
Skewer ilk skoru aldı. Asteroid'i kovalıyor şimdi. Asteroid'in sıçrası var hala. O sıçrayı kullanarak kaçtı anca. Yani çok çaresizce bir denemeydi bence bu. Tabii haritanın kontrolü tamamen Sup'ta aslında. O yüzden onlar adına hiç de sorun olmuyor bu ejderleri almak.
Oyun sonuna kadar güçlenmeyi bekliyor. Güç, e, eşyalarını bitirmeyi bekliyor diye. Tam olarak o durumda sıfır sıfır iki koridorda. O iki silah tam olarak öyle bu arada. Yani saçma sapan şeyler, çakramlar gidip gelmeye başlıyor.
Oo. Evet. Skewer çok fena dövdü bu arada Asteroid'i burada ve güzel oyun yüz on üçten ama ses dalgası kaçtı.
yüz on üç?
Şimdi Asteroid ikinci ultisini de atıyor. yüz on üç çok fazla hasar yedi. Şimdi ses dalgasıyla skoru aldı ama yani yüz on üç ses dalgalarıyla büyük sorun yaşıyor bugün.
Ben orada ne, ne yaptığını anlamadım yüz on üçün. Neden orada ejder çıkacakken, takım öndeyken, dört ejdere bu kadar yaklaşabilecekken yirmi üçüncü dakikada dördüncü ejderi alacaklardı.
Stalker geliyor şimdi. Skewer'ı bu sefer kesmek istiyorlar. Hemen Stalker ultiyi kullandı. Burada Skewer kaçtığı yerde bir flash var. Ve bu sefer Skewer'ın kaçmasına izin vermediler. yüz on üç tekmeyi atmıştı ama yeterli değil. Bir ölüm cezası daha. Ve Ejder'e hemen başladılar.
B-Plush'tan ölüm cezası Skewer'a. yüz on üç çalmaya çalışacak gibi duruyor.
Bendix.
yüz on üç girdi içeri ve çalmayı başardı. Çıkmayı da başardı yüz on üç. Çok kritikti bu. Üçüncü ejderi almış oldu Papara SuperMassive. Şimdi Skewer ortalığı dağıtmaya geldi. yirmi dört düşmek üzere. Son bir vuruşa ihtiyacı var. yirmi dört düşürmek için ama hayır, yirmi dört düşmedi.
yirmi dört.
Skorları da alan taraf burada Aurora oldu. Şimdi yüz on üç tekmeyi attı orada ama Sup ejder karşılığı iki skor birden verdi.
Bir de ışından geliyor.
Şimdi Bendix orada Remio'ya yüksek bir hasar kovalamaya devam edecek. Remio'nun canı çok azaldı. yüz on üçe de Remio'yu da vuruyor.
Bendix.
İlk skor geldi. İkinci de gelecek. Arkada da Karma'yı düşürdüler.
Baron da gelecek.
Tam beş skor ve katliam.
Remio sıçralarını çok fazla...
Oh. Çok iyi denemeydi.
Çok yakında. Çok yakında.
Yani çarpı atmasa burada Stalker belki de gitmişti bu baron. Sup'un dördüncü ejderi Aurora'nın.
Bana çok tanıdık geldi bu pozisyon ya.
Evet evet.
<laughs> Oho.
Ulti geliyor arkadan. B-Plush'ın ucundan. Orada hasar yediğini gördük. Bendix direkt olarak öldürdü Lee Sin'i bu arada ama Bendix arada kaldı.
Tek attı.
Bendix de öldü ama arka tarafta şimdi Koldra'nın da öldüğünü görüyoruz. Şimdi arada kalan bir isim var. O isim Skewer'dı. Skewer da düştü. Ve Remio ile Fastlect kaldı sadece ve Remio ile Fastlect geri kaçmak zorunda kalıyorlar. Şimdi orada Stalker yakalandı. Asteroid de yakalandı. Stalker'ın üzerine doğru gidiyorlar. Skewer Stalker yakalamıştı ama Saçarton var. Diğer tarafta Asteroid orada yüz on üç ve Koldra ikilisine düştü. Stalker şimdi buradan çıkmaya çalışıyor elinden geldiğince ama pek imkanı yok gibi görünüyor. Bir de ulti Ezreal'dan yetmedi. Ve Stalker çıktı.
Ha çıktı.
İnanılmaz büyük bir hata Sup cephesinden.
Skoru bırakmak için.
Skoru Ezreal'a bırakmak için Stalker'ı saldılar orada. Oo, Bendix çıkmadı ama yetmedi.
Ne yapıyorsun Koldra?
Diğer taraftan şimdi Fastlect çok fazla saydı. yirmi dört sıçrayı da attı.
iki yüz yıl.
Kovalamaya devam ediyor. iki yüz yıl geliyor burada. Skewer'ı düşürebilecek mi? Skewer son anda orada havaya kaldırdı yirmi dört ve hayatta kaldı.
Bir şekilde oyuna döndü, artı iş yapacaktı.
Yalnız Baron'u alacak şimdi. Papara SuperMassive ve hiç cevap bile gelmedi bu noktada. Esin kullanıldı. Bendix önde duruyor. Koldra'ya bir tane düz vuruştan hasar verdi. Yampiri yengeç alındı. Ejderi kendilerine çekmek istiyorlar. Ses dalgası tuttu orada. Hasar vermiyorlar ses dalgası tuttuğu için. Şimdi hasar vermeye devam ettiler ve içeri girdi. yüz on üç ama çalamadı. yüz on üç anında düşecek burada. Direkt olarak skoru aldılar ve dördüncü ejderi vermediler. Bendix'in hasara bakın. Bendix Remio'yu neredeyse düşürüyordu o noktada. Sadece bir tane roket, bir tane düz vuruş yaptı. Bendix kovalamaya devam edecek gibi duruyor. Takımın iki taşıyıcısı ve B-Plush sıçrayla beraber şimdi en önemli hedefi yakaladılar ama Zhonya geliyor.
Çok güzel tuttu.
Arkadan hasar geliyor yirmi dörtten şimdi iki yüz yıl.
yirmi dört.
Orada hasar vermeye devam ediyor. Bendix sıçrayla beraber uzaklaştı oradan ama Bendix düşürmeyi başardı Koldra.
Koldra düşürdü.
Şimdi öteki tarafta Skewer tek başına kaldı.
Bir flash.
B-Plush'tan gelen bir ölüm cezası ama B-Plush da zor durumda kalacak. Diğer tarafta Skewer düştü. B-Plush kaçmayı başardı. Remio, Koldra ve yüz on üçün canı yok.
Aurora bu noktada devam ediyor Baron'a. Buraya pek yaklaşamadı. Sup oyuncuları yakalanan bir isim var. Koldra. Koldra orada düşecek. Koldra'nın kurtulma ihtimali yok.
Bendix de düştü.
Ve arkada Bendix de düştü senin de dediğin gibi. Güzel kapattı Remio arayı ama Asteroid kovalamaya devam ediyor. Ultisini kullandı. Şimdi ikinci ultisini de kullanacak Remio'ya ve Remio da düşüyor.
Bir ultisi daha var.
Taşıyıcılar düştü bu noktada Sup cephesinde. Her ne kadar Bendix'i kaybetmiş olsalar da yirmi dört kuleleri eritme noktasında iyi bir iş yapabilir.
Yakalayacak.
Skewer yakalandı. Skewer yerine sabitlendi. Ölüm cezası da var burada. Bir de derisini yüz gelecek orada. Skewer elinden geleni yaptı ama onun daha fazlasını yapma şansı yok ve Aurora maçı bitirmeye doğru gidiyor şimdi. Burada ilk Nexus kulesi düşecek. Sadece Fast Legs ve yüz on üç var. Bu ikilinin tutma imkanı sıfıra yakın ve Aurora da zaten öyle olduğunu gösteriyor. Playoff yolunda çok önemli bir galibiyet. Aurora Akademi böylece zafere ulaşan taraf ve sekizinci galibiyetine ulaştı.